Show T V Ay Yapım imzalı yeni bir mafya dizisi daha ekranlara getiriyor. İçeride Çukur ve Üç Kuruş'tan sonra yeni bir mafya dizisi daha geliyor. Bir dönem başrollerini Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli'nin paylaştığı İçeride isimli diziyi ekranlara getiren Show T V, dizinin başarısından kaynaklı daha sonra da yine Aras Bulut İynemli'nin oynadığı Çukur dizisiyle ekranlara gelmişti. Her iki dizi de dönemlerinde izlenme rekorları kırarken büyük ses getiren iki dizinin ardından Üç Kuruş isimli diziyi ekranlara getiren kanal, diğer dizilerdeki başarısı Üç Kuruş'ta yakalayamadı ve dizi final kararı aldı. Gelen son bilgilere göre Ay Yapım'ın yeni bir mafya dizisi daha çekeceği ve adının da Aile olacağı öğrenildi. Show T V ekranlarında yayınlanacak olan dizinin konusunun yine mafya tarzı olduğu fakat Üç Kuruş'un orijinal hikayesi ve Çukur gibi daha çok Türk halkına hitap edecek bir hikayenin anlatılacağı dizide hangi oyuncuların yer alacağı da merak edilmeye başlandı. Kerem Çatay'ın Kanal D ekranlarında yayınlanan Yargı dizisinin gösterdiği başarı sonrası dizide yargı esintileri de istediği öğrenildi. Yeni dizi Aile'nin dünya genelinde ilgiyle izlenen The Sopranos'tan uyarlama olacağı gelen bilgiler arasında. Hakan Bonomo'nun kaleme alacağı Aile dizisinde kalabalık bir kadroyla kalabalık bir aile hikayesinin anlatılacağı öğrenildi. Oyuncu kadrosu henüz netleşmemiş olan dizimizde siz kimler görmek istersiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni sezonda da Aile dizisiyle sizlerleyiz. Yeni bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kaçırmamak ve anında izlemek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.